Hukuk'tan Stjr. Avukat Elif Kabakbaş ben. Bugün sizlere kat karşılığı inşaat sözleşmesinden bahsetmek istiyoruz. Kat karşılığı inşaat sözleşmesi iki tarafa borç yükleyen eser ve satış sözleşmesinin bir araya gelmesiyle oluşan karma bir akittir. Tarafların yükümlülükleri şunlardır. Arsa sahibi yükleniciye üzerinde inşaat yapılacak olan arsayı bu inşaat yapılmasına elverişli şekilde de teslim etme, yüklenicinin ise anlaşılan şartlar ve inşaat projesinde belirlenen usullere uygun olarak bir inşaatı tamamlayıp arsa sahibine devretmesi borcu altına girdiği bir sözleşmedir. Kat karşılığı inşaat sözleşmesinin geçerli olması bir takım şartlara bağlıdır. Bunları gruplandırarak anlatmak anlatım açısından daha verimli olacaktır. O yüzden ilk önce arsaya ilişkin şartlardan bahsetmek istiyorum. Eğer bir arsanın üzerinde inşaat yapılmak isteniyorsa bu arsa inşaat yapılmaya müsait bir arsa olmalıdır. Başka bir anlatımla bu arsanın imar parseli vasfında olması gerekmektedir. Eğer bir arsa imar parseli vasfında değilse sözleşme başından itibaren geçersiz olacaktır ve bu durumda taraflar yapmış oldukları masrafları sebepsiz zenginleşme hükümleri doğrultusunda karşı taraftan talep edebileceklerdir. Arsanın imar durumunun çıkarılması gerekir. Çünkü bir arsanın üzerinde yapılacak olan inşaatta sözleşmede kararlaştırılan miktarda bağımsız bölüm inşaatı yapılmasına uygun olması gerekir. Sözleşmede siz 20 bağımsız bölüm inşaatı şeklinde kararlaştırmış olabilirsiniz. Ancak imar durumunda burada sadece 10 bağımsız bölümün gerçekleştirilebileceği gibi bir düzenleme yer alabilir. Bu yüzden ilk önce imar durumunun çıkarılması, akabinde kat karşılığı inşaat sözleşmesinin yapılmasında yarar vardır. İnşaat ruhsatı alınmadan bir inşaatın yapımına başlanması mümkün değildir. Bu yüzden yüklenici ya da arsa sahipleri tarafından bir inşaat ruhsatı alınması gerekir. Eğer sözleşmede kim tarafından inşaat ruhsatının alınacağı kararlaştırılmadıysa inşaat ruhsatı alma yükümlülüğü arsa sahiplerindedir. Sözleşmeyle birlikte bu yükümlülük yükleniciye bırakılabilir. Ancak bu durumda yüklenicinin inşaat ruhsatı alması yönünde özel bir yetki verilmesi gerekir. Sözleşmede bu yönde bir kararlaştırma olmasa dahi Yargıtay içtihatları şu şekilde söylüyor. Eğer siz vermiş olduğunuz vekalette inşaat ruhsatı almaya yönelik bir vekalet vermişseniz bu durumda sözleşmede bu husus düzenlenmemiş olsa dahi müteahhitin bu konuda yetkili olduğu kabul edilir. Arsa inşaat ruhsatı alındığı tarihten itibaren yüklenicinin aslında inşaata başlama süresi başlar. İnşaat ruhsatı alındıktan sonra arsa sahiplerinin başvurusuyla birlikte bir kat irtifakının kurulması mümkündür. Kat irtifakı kurulmak zorunda değildir. Ancak kat irtifakı kurulduğu takdirde inşaat süresince yapılacak olan devirlerde tapu devri gerçekleştirilebilir.
Peki taraflara ilişkin şartlarımız nelerdir? Bir arsa sahibi olabileceği gibi arsa üzerinde birden fazla malikin olması da bu arsa üzerinde paylı ya da el birliği mülkiyet şeklinde malik olunması da mümkündür. Bu durumda arsa üzerinde inşaata yönelik tasarruflarda bulunabilmesi için maliklerin ortak bir karar alması gerekmektedir. Oy birliğiyle alacakları bu karar doğrultusunda ancak bir kat karşılığı inşaat sözleşmesi düzenlenebilecektir. Yalnız bu şu anlama gelmez. Maliklerden her biri ayrı ayrı sözleşmelerle kat karşılığı inşaat sözleşmesi tanzim edebilir ve yükümlülük altına girebilir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Ancak müteahhitler bakımından bir zorunlu dava arkadaşlığı söz konusudur. Eğer birden fazla müteahhit varsa hepsi aynı sözleşmeyle birlikte bu kat karşılığı inşaat sözleşmesini tanzim etmek ve yükümlülük altına girmek zorundadır. Kat karşılığı inşaat sözleşmesi düzenleme şeklinde noterde yapılmak zorundadır ve resmi şekle tabidir. Resmi şekilde yapılmayan kat karşılığı inşaat sözleşmenin geçerli olması mümkün değildir. Ancak bu konuda da bir Yargıtay kararı bulunuyor. Bu Yargıtay içtihatlarına göre eğer taraflar yükümlülüklerini yerine getirdilerse ortada bir düzenleme şeklinde kat karşılığı inşaat sözleşmesi bulunmasa dahi sözleşmenin geçerli olacağı, aksinin iyi niyet ilkesinin ihlaline sebebiyet vereceği ve dürüstlük kuralını ihlal edeceği yönünde bir Yargıtay kararı var. Bu sebeple siz resmi şekilde yapmamış olsanız dahi adi şekilde yapmış olduğunuz bu sözleşme yükümlülüklerinizi yerine getirdiğiniz takdirde ayakta kalacaktır. Sözleşmede mutlaka bulunması gereken bir takım hususlar var. Çünkü bu hususların bulunması ileride yaşayacağınız uyuşmazlıklar konusunda ispat noktasında özellikle elinizi kolaylaştıracak hususlardır. Örneğin inşaatın özelliklerinin açık bir şekilde hangi malzemenin ne şekilde kullanacağı, hangi usullerin uygulanacağı, belki bir bilirkişi tarafından düzenlenerek bu hususların sözleşmeye eklenmesi gerekir. İdari ve mali işlemler ve harcamalar bakımından kimin sorumlu olduğunun da açık bir şekilde belirtilmesi gerekir. Bu harcamalar neler olabilir? Örneğin inşaat ruhsatı alınmasından bahsettik. Buna yönelik harcamalar, oturma izni alınmasına yönelik harcamalar, SGK primlerinin kim tarafından ödeneceği, inşaat süresinde herhangi bir iş kazası olduğu takdirde arsa sahibinin de bundan yükleniciyle birlikte sorumluluk olup olmayacağına yönelik bir düzenleme. Tüm bunların sözleşmede açık bir şekilde yazılması, uyuşmazlıkların yaşanması durumunda tarafların aslında sorumluluktan kurtulması noktasında gerçekten ellerini kolaylaştıracaktır. Sürenin başlama ve bitim tarihinde sözleşmede yer alması gerekir. Kural olarak inşaat ruhsatının alındığı tarihten itibaren yüklenicinin ifa etme yükümlülüğü başlamaktadır.
Bu noktada eğer inşaat ruhsatı arsa sahipleri tarafından alınıyorsa arsa sahipleri inşaat ruhsatı ve bu ruhsatı aldıklarına yönelik bildirimle birlikte bunu yükleniciye bildirmeli ve süre de bu bildirim tarihinden itibaren başlamalıdır. Eğer yüklenici bir inşaat ruhsatı alma yükümlülüğü altına girmişse ancak hukuki imkansızlıklar dolayısıyla inşaat ruhsatını alamıyorsa bu durumda da derhal durumu arsa sahiplerine bildirmelidir. İnşaat kural olarak oturma ruhsatının alındığı, oturma izninin alındığı tarihte bitmiş sayılır. Bu tarihten sonra artık yüklenicinin bağımsız bölümleri devretme borcu doğacaktır. Sürenin geçirilmiş olması halinde taraflar bir cezai şart belirleyebilirler. Şimdi kanunen tarafların gecikme tazminatı talep etme imkanları bulunmaktadır. Arsa sahibi gecikme dolayısıyla uğramış olduğu zararı ispat ettiği takdirde yükleniciden bir gecikme tazminatı talep edebilir. Ancak daha kolay bir yolu var. Sözleşmede bir cezai şart kararlaştırarak da biz uğramış olduğumuz zararların tazminini yükleniciden isteyebiliriz. Bu noktada herhangi bir sıkıntı yoktur. Aslında en önemli husus da tapu devrinin nasıl gerçekleşeceğinin sözleşmede yer alması. Uygulamada çeşitli şekillerde kat karşılığı inşaat sözleşmesinde tapu devrinin nasıl olacağı kararlaştırılabiliyor. Örneğin İstanbul usulü dediğimiz yönteme göre yüklenici işin başında ya da kat irtifakının kurulduğu sırada kendi payına düşen arsa paylarını alabiliyor. Ya da Ankara usulü dediğimiz bir usule göre ise yüklenici inşaat faaliyetlerini tamamlayıp yükümlülüklerini yerine getirdikten sonra tapu devri talebinde bulunabiliyor. Aslında burada bir arayol da görülmüş ki uygulamada da sıklıkla zaten bu yola gidiliyor. Eğer bir kat irtifakı kurmuşsanız bu durumda inşaatın belli bir aşamaya geldikten sonra tapu devrinin gerçekleştirilmesine yönelik bir düzenleme yapabilirsiniz. Kat irtifakı kurmamış da olabilirsiniz. Bu durumda gerçekleştirecek olan şey bir tapu devri değil, hisse devridir. Yani inşaatın tamamlanması, inşaatın %50'si tamamlandığında iki bağımsız bölümün yükleniciye devredileceğini konusunda bir anlaşmada bulunabilirsiniz ki bu aslında uygulamada yüklenicinin de inşaatın devam ettiği sırada belki bir sermaye ihtiyacı olması dolayısıyla onun işini kolaylaştırır. Aynı zamanda sizin de başlangıçta tüm taşınmazları, bağımsız bölümleri yükleniciye devretmemeniz dolayısıyla sizi de güvence altına alır. Bu noktada şundan da bahsetmek istiyorum. Eğer işin başında yükleniciye bir devir gerçekleştirildiyse bu durumda arsa sahipleri bakımından tapuya bir teminat ipoteği şerh edilebilir. Bu durumda yüklenici temerrüde düştüğünde ve edimini ifa etmediğinde arsa sahipleri bu teminat ipoteğine başvurabileceklerdir.
Bu noktada bahsetmemiz gereken bir husus da fesih. Kat karşılığı inşaat sözleşmesinden nasıl feshedilir? Bu iki şekilde gerçekleşebilir. Taraflar aralarında anlaşarak bir anlaşmayla fesih gerçekleştirebilirken bir de taraflardan biri fesih davası açarak mahkemece haklı nedenle fesihin tespitini ve feshi karar verilmesini isteyebilir. Bu noktada Yargıtay içtihatlarına da değinmek istiyoruz. Fesih geriye yönelik mi yürüyecektir yoksa ileriye yönelik mi bir etki doğuracaktır? Yargıtay içtihatları şu yönde. Eğer bir inşaatın %90'ı ve daha yukarısı tamamlandıysa bu fesih ileriye yönelik hüküm ve sonuçlarını doğuracaktır. Ancak %90 altında bir tamamlanma söz konusuysa fesih geçmişten itibaren hüküm ve sonuçlarını doğuracaktır ve taraflar yapmış oldukları masrafları ya da katlanmış oldukları yükümlülükleri sebepsiz zenginleşme hükümleri doğrultusunda karşı taraftan talep edebileceklerdir. Bu uyuşmazlıklarda kat irtifakından, kat karşılığı inşaat sözleşmesinden kaynaklanan uyuşmazlıklarda görevli mahkeme asliye hukuk mahkemeleridir. Ve mahkemenin açılması gereken yerde taşınmazın bulunduğu yer mahkemesidir. Şimdi şu husustan bahsetmek istiyorum. Kat karşılığı inşaat sözleşmelerinde yapmış olduğunuz en ufak bir hata yıllarca yargılamasının devam etmesine sebebiyet verecek tapu iptal tescil davaları ya da alacak davaların açılmasına sebebiyet verebilir. Bu yüzden özellikle böylesi incelikli bir hususta avukat yardımı alınmasında yarar vardır. Benim bu hususta anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir soruda sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.